Yaklaşık bir haftadır yurdun büyük bir bölümünde ve özellikle Ankara'da kuvvetli sağanak etkili oluyor. Etkili olan yağışlar maddi hasara, hatta can kayıplarına neden oluyor. İşte Meteoroloji Genel Müdürlüğü uyarılarını yeniledi. Yeni haftada da yurdun birçok bölümünde yağışlar etkili olacak. Peki yağışlar hangi bölgelerde etkili olacak? Uyarılar ne yönde? Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ndeyiz. Havaya dair son detayları alacağız. Yayın konuğumuz hava tahmin uzmanı Abdullah Macit. Sayın Macit, hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Ankara'dan başlayalım dilerseniz. Ankara'da bir süredir etkili olan yağışlar sel ve taşkınlara neden oldu. Bu yağışlar ne kadar sürecek? Uyarılar, uyarılarınız ne yönde? Buyurun sizden dinleyelim.
Ee, hemen özetleyeyim. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Meteoroloji Genel Müdürlüğü olarak yaptığımız son değerlendirmelere göre sizin de belirttiğiniz gibi bir haftadır devam eden yağışlarımızın başkent Ankara'da bugün üç ila özellikle sekiz saatleri arasında pazartesi ve salı günü dahil olmak üzere yerel olarak kuvvetli olacağını bekliyoruz. Vatandaşlarımızın bu konuda sel su baskınına karşı çok dikkatli olmalarını sizin aranızda uyaralım. Hava sıcaklığı Ankara'da bugün yirmi altı derece, yarın yirmi iki dereceye çıkıyor ama hafta ortasında tekrar yirmi beş yirmi altı dereceye kadar çıkacak. Ama önümüzdeki iki gün boyunca da bugün de dahil olmak üzere havanın yağışının kuvvetli olacağını söyleyebilirim.
Peki yurt genelinde hava nasıl olacak? Hangi bölgelerde yağış bekleniyor ve İstanbul ve İzmir'de hava nasıl olacak?
E, yurt genelini özetleyeyim. Gene iç bölgelerde aralıklarla yağışlarımız devam ediyor. E, bugün pazartesi ve salı günü iç bölgelerin tamamında, yani Karadeniz'in iç kesimlerinde, İç Ege'de, Akdeniz'in iç kesimlerinde, İç Anadolu bölgesinde, e, salı günü de aynı şekilde bir de Doğu Anadolu'nun kuzey ve batısında yerel kuvvetli yağışlar bekliyoruz. Gene sel su baskınları yaşanabilir. E, maalesef can kayblarını inşallah istemiyoruz ama e, yer alabilir. Özellikle dere kenarındaki vatandaşlarımızın bu bölgelerde çok dikkatli olmalarını istiyoruz. İstanbul ve İzmir'de e, özellikle yarın hafif sağanak yağışımız var İzmir'de. Onun dışında İstanbul ve İzmir'de hafta boyunca yağış beklentimiz yok.
Pekala, çok teşekkür ederiz efendim. Yayın konuğumuz hava tahmin uzmanı Abdullah Macit'ti. Kendisiyle Ankara'da ve yurt genelinde hava nasıl olacak bunu konuştuk. Özellikle yağışlar, kuvvetli yağışlar hafta boyunca yurdun iç kesimlerinde etkili olacak diyelim ve sözü Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden size bırakalım.